Şimdi burada diyor ki mutasavvıfin, sen, sen, sen seni terk ettikten sonra beni görürsün.
Eyvallah.
Hazreti Musa Aleyhisselatü Vesselam bizzat Allah'ı müşahede etti.
Eyvallah.
Ekabir Evliyaullah da bizzat Allah'ı müşahede eder.
Var.
Efendim, e, efendim mekamı sıddıkiyette Ekabir Evliyaullah bizzat Allah'ı müşahede eder. Onun için bakın burada şey diyor. Hazreti İmam-ı Azam Hümamına Ekber radıyallahu anh Hazretlerini e, Hazreti İmam Cafer aleyhisselam yetiştirdi.
Eyvallah.
Efendim, Hazreti İmam'ın e, annesini aldı, övey oğluydu. Hazreti İmam-ı Cafer'in Hazreti İmam-ı Azam övey oğluydu. Efendim, o yetiştirdi. Hazreti İmam-ı Azam diyor ki eğer İmam-ı Cafer'e yetişmeseydim heleke Numan İbni Sabit. Numan İbni Sabit bu ilim yetişmeyecekti, helak olacaktım diyor.
İmam-ı Azam şimdi diyor ki Allah'ı doksan dokuz defa alemi şimdi manada gördüm. Şimdi mana burada bizzat görüyor ama bunu ifadeyi meram nasıl edecek efendim?
Eyvallah.
Bizzat görüyor.
Karşısına
Mesela Ceddi Arifane İsmail Rumi bizzat Allah'ı görmüştür.
eyvallah.
Eşref Zade bizzat görmüştür. Hazreti Gavs-ı Geylani o, o artık efendim ya efendim böyle böyle efendim Ekabir Evliyaullah bu mekamı sıddıkiyete.
Biiznillah. La şek, la şek ve la şek. La şek ve la şek.
Çünkü Peygamber Zişan diyor ki ulemâ-i ümmeti ke enbiyâ-i Beni İsrail. Benim ümmetimin uleması Beni İsrail peygamberleri gibidir. Yalnız nübüvvet mesdud olduğu için veli kalıyor. Yoksa e, şeydir. Mev, me, mevki mekamı nübüvvettir. Mesdud olduğu için veli kalıyor. Ya efendim, ne kadar hoş efendim. E, elhamdülillah hiçbir şeyimiz yoksa da manevi cepheden perişan olsak dahi öyle bir ekabir evliya Allah'a gönülden bağlandığımız var. Elhamdülillah. Bu devleti saadeti de. Bunu iyi bilin, vallahi azim yeminle Allah zümre-i zakirini tahsisen yaratmış ve biz enbiya ile, evliya-i arifin ile, mukarrabun ile haşrolacağız.
İnşallah.
Eğer zakiri avam-ı nas ile haşretseler arsayı mahşerde o cennet başına dar gelir onun.
La şek ve la şek.
Ya efendim. Onun için dervişlik ne kadar sultanlıktır efendim. Ya dervişlik. Bu ma, Peygamber-i Zişan'ın defteri risalet penayesinde hepimiz mukayyediz böyle. Kayıtlıyız. Ya ne kadar de, devlet vermiyor. Onun için şey, dervişi bakın dal mekamı devlete işaret. R mekamı rü'yete işaret. Şın mekamı işaret, e, şehadete işaret. Vav dervişi muhakkak veli olduğuna işaret.
Allah Allah.
Ya efendim böyledir. Şimdi dervişan en ince noktalara kadar Ustaz-ı Ekrem'inin yanında e, şey oluyor. Zekâ-i fetaneti artıyor. Bilgisi artar, duygusu artar, görgüsü artar. Artar, artar, artar. Çünkü Allah da ayet-i kerimede ben onun dili, ben onun eli, ben onun ayağı, ben onun gözü olurum diyor Allah. Burada Hafız ismi Celili'nin esrar-ı maneviyesi altına Allah onu hıfzı himaye eder. Efendim artık o şey kendisi ilim olmasa da her konuşması, her sözü ya bir ayat-ı beyinat ya bir ahadis-i risalet benahi istinaden konuşmaya başlar. Öyle konuşturur Hazreti Allah. Ya efendim.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Mazhariyet, bezmi ezelde taksimatta ayrılmışız elhamdülillah.
Eyvallah.
Ya efendim, ezel taksimatı bu şimdi. Yani çok şükür. Ya. Bakın bugün ilmiye efendim bazı nasihat ediyor filan, dervişliğe düşman zavallı. Dervişin kadri halini bilmiyor efendim. Şimdi mesela ya efendim, burada Yakup Efendi vardı. Tarik-i Melami'den de var, Salahi Hali vardı, güzeldi. Ben ona dedim ki, iyi Erbab-ı Arifinden erenler dedim. Ya bu Esna-i müftüydü efendim.
Eyvallah.
Burada efendim tasavvufi cepheden e, dersinizi yapsanız çok hoş olur dedim. Bana dedi ki, şeyim, tasavvufi cepheden burada ders yapsan bizi derhal şikayet ederler ve elimizden vazifeyi almaya kadar yürürler. Çünkü e, şey, bu malum fanları tasavvufi cephe bazı noktalarda efendim bu aklın maverasında efendim.
Perde kalkıyor.
Şimdi sor, bazı soruyorum fakir böyle ilmiye buradan. Bakın şimdi burada ne kadar hoş. Mesela Peygamberi Zişan Miraç bahsında efendim Sidretil Münteha'da Hazreti Cibril dedi gel geç Süleyman Çelebi ne kadar arifi billah o veli kamil. Der geçersem zerre değilü ileri yanaram baştan ayağa ey ulu dedi. Yürü ki meydan senindir bu gece. Şimdi e, burada ulema-i zahir diyor ki efendim Hazreti Cibril'e Peygamber Zişan müsaade edince heyet-i asliyesice pervaz edince cevvi semayı doldurdu diyor vücudu. Nebi Zişan hali istirahtaydı. Tecelliyat-ı Sübhaniye'den ufak bir nazarla baktı Hazreti Cibril'e. Ee, Ulema-i Zahir Hira Dağı'ndaki gibi gene korktu diyor. Yahu mükevvenatın hilkatına sebebi badi olan o Peygamberi Alişan Cibril ondan korkar. Peygamber korkar mı ondan? Efendim yüz bin Cibril onun bir şey, hademesi olur. Efendim, ya efendim.
Eyvallah.
Bakın şimdi orada efendim e, Nebi diyor ki burada Evliya-i Arif'in ne kadar hoş söylemiştir Hazretim. Efendim diyor ki eğer Cibril bir kere hakikat-ı Muhammedi'yi görseydi mecnun olurdu. Bir daha aklı başına gelmez, kimse onun derdine çareyi saz derdimet olamazdı diyor. Ama ne kadar şey yapmış burada değil mi Hazretim?
Eyvallah.
Şimdi bunu burada altta tasavvufi cepheden ne kadar sorduysam buraya kimse cevap vermedi.
Vermem.
Hatıra efendim. Şimdi Peygamber-i Zişan huzuru ilahi vardı.
Mabud ile abid arasında artık kimse kalmadı. Çünkü orası la hala ve la mela denilen bir mevki ki arşın üzerinde bütün mükevvenatı o sarmış. Oraya Allah'tan başka bilen yok hiç. Hiçbir kimse girmemiş, ancak Peygamber-i Zişan girdi oraya. Şimdi Peygamber-i Zişan girince e, e, huzur-u ilahide artık e, Sure-i Taha'da tek bir ok çekimi kadar mesafe kaldı diyor. Demek buradan soba kadar bir şey demektir şimdi. Şimdi Peygamber-i Zişan Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibat dedi. Ama burada harf, kelime, savt, seda hiçbir şey yok. Efendim, kalben bu şimdi.
Evet.
Efendim, Allah Zülcelal'e Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullah dedi. Peygamber-i Zişan bu sefer bizleri de katmak için Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin dedi.
Allah.
Hazreti Cibril Sidretül Münteha'da milyonlarla sene aşağıdaydı. Nereden idrak etti şimdi e, Allah ile mabud arasındaki sohbeti de şehadet ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü dedi. Şimdi bunu so- soruyor, yoktur ve dahi duralı burada. Yani. Yok şey yok.
Yoksa
Milyonlarla sene Cibril aşağıda bu mabud ile abid, Peygamberi Zişan ile Allah arasındaki sohbeti efendim görüyorsunuz doksan bin kelam geçti diyor. Efendim, evet. Süleyman Çelebi. Efendim, e nereden Cibril idrak etti? Bunu da anlaşılmış şehadet getirdi. Sorunca ve dahi durala meselesi. Şimdi ruh da zaman ve mekana tabi değildir.
eyvallah.
Efendim, derviş burada bu hususa, bu noktaya çok iyi dikkat etmeli. Derviş rabıtasında, mürakabasında tutunamadığından dolayı yol alamıyor. Hazreti orada. Şimdi e, şöyle lemhay basarda istediği yere ruhu derhal şey yapar, orada bulunur. Bulunur, tutunamıyor orada şimdi. Mesela şeyhine karşı rabıta yapar, pirine karşı rabıta mürakabe yapar. Orada tut, şey, Evliya-i Arif'in burada tutunuyor. Oraya kadem basan tutunuyor burada. Orada istediği gibi sohbet yapabiliyor. Hemen mürakabe yapar, Peygamber-i Zişan'la mülakat eder. Hiç zaman ve mekan geçmez arada.
Allah Allah.
Efendim. Şimdi buraya bir misal şey yapalım. Efendim. Şimdi Peygamber-i Zişan diyor ki bir ümmetim gönülden salat selam getirse araya melek girmez, bizzat kendisinden alır diyor. Bak. Bir. İkincisi mesela bakın Bayezid-i Bestami Kaddesallahu esrarumul Âlâ Hazretleri Ruhtaki suratın şimdi burada şeyi, tecellisi. Ee, Kur'an'ı okurken Messeniye Durru ayet-i kerimesine gelince hemen mürakabe yaptı. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ı buldu. Dedi ki sen bir peygamberi âlişansın. Efendim senin şerefi şanına Allah'a şikayet etmemek lazımdı. Neden şikayet ettin dedi. Hazreti Eyüp Aleyhisselam diyor ki efendim e, ya Bayezid, ben Allah'a şikayet etmedim. Benim e, kalbime ve lisanıma hücum edince kurtlar, efendim Allah'a arz-ı niyaz ettim. Tesbih-i, tehlili, temcidden beni alakoyacaktan dolayı. Mesela Mısır Niyazi diyor ki şimdi efendim hani Yunus'un bir ebyad eşarı var. Bindim erik dalına, anda yedim üzümü, bir sinek bir kartalı tuttu vurduğu yerde ben de gördüm tozunu diyor. <laughs> Tasavvufi cepheden. E şimdi burada efendim e, hemen e, Mısır Niyazi bunu şerh ederken burada kalem de durmuş, zekâ-i fetaneti de durmuş, ilmi irfanı durmuş. Hemen mürakabe yapıyor, Yunus'u buluyor. Yunus Selçukiler devrinde efendim Mısır Niyazi şuradan üç yüz senelik bir şey. Efendim bakın şimdi burada diyor ki Efendi Hazretleri bu ebiyad eşarınızı şerh ederken e, zekâ-i fetanenin kalem durdu. Siz söyleyin ben Yunus söylüyor, bizzat e, Niyazi yazıyor, bunu haber veriyor şimdi Mısır Niyazi. Ya efendim. Şimdi bir daha bak delil. Şah-ı Nakşibend Muhammed Bahaeddin Buhari Üveysi Hazretleri dervişine e, teveccüh ederken dervişi diz dize, alın alına, el ele teveccüh ederken dervişin Bağdat'ta bir akrabası varmış. Sen esnai teveccühte adamın aklı Bağdat'taki akrabası gelmişsin hatırına. Şah-ı Nakşibend Hazretleri gözünü açmış. Evladım demiş. Vuslat yollarını aşarken Bağdat'ta ne işin var kerata senin demiş. <laughs> Efendim, görüyor onun ruhun oraya gittiğini. Onun için şimdi Tarikat-ı Aliye'de de derviş mürakabada, rabıtada e, tutuna, e, böyle iyi idrak ederekten tutunabilse orada derhal feyz-i manevi kendisini istila eder. Yani onun için Hazreti Cibril de burada mabud ile abid arasındaki olan bu şeyi idrak, çünkü bazı ayet-i kerimede ruhul emin diyor bakın efendim. Evet. Hazreti Cibril'e. Ya Allah. Ne kadar hoş ama değil mi?
Eyvallah.
Ya efendim. Efendim himmet-i âli kutsiyeler üzerimizi sahiban eylesin Allah'ımız.
Amin.
Efendim e, bakın Peygamber Zişan hani e, Mevlüt'te de var, ya Muhammed gel beru diyor. Peygamber Zişan manen sordu. Ya Rabbi nasıl geleyim? Habibim sağ ayağını sol ayağına mühürle. Bakın bunu ilmiye katiyen bunu bilmezler, duy, duymamıştır da hiç.
Kabul etmez.
Efendim. Ya efendim. Onun için Tarikat-ı Aliye'de mesela meşayih huzuruna bir Erbab-ı Arif'in huzuruna gider, derviş isterse şey, efendim sağ ayağını sol ayağının üzerine mühürler. Efendim sünnet-i risalet penahi bu. En ince noktalara kadar vukufiyet peyda etmişler. Ya efendim. Bakın tevhidde İsmail Hakkı Bursavi diyor ki bir kere derviş la ilahe illallah demesi on iki bin esma-i camidir diyor.
Allah Allah.
Ya efendim derviş böyle idrak ederken tevhidini çekerse o bambaşka bir alem olur. on iki bin esma-i camidir içerisinde diyor kelime-i tevhid. Onun için görüyorsun Hüdayi'de sen seni ne sanırsın, faniye aldanırsın, hoş bir gün uyanırsın, tevhide gel tevhide. O kadar dakik efendim şeydir. Ya o Peygamber-i Zişanımız dervişliği, o getirdi dervişliği. Bu herifler dervişliği inkar ediyor zavallı. <laughs> Ruhtan sordular.
Eyvallah.
E, ruhi hastalık hakkında ne dersin efendim bu dediler. Ruh katiyen katibeten hastalanmaz. Efendim, ceset hastalanır, ceset delirir, ceset mecnun olur. Ruh hastalanmaz. Bakın Hazreti Gavus hakkında Kur'an-ı Azimüşşan'da ayet var. Estağfirullah ve huvel kahiru fevka ibadi.
Fevka ibadi
İbadım içerisinde kahir vaziyettedir Hazreti Gavus-ul Azam. Öyle bir veli kamil ki yahu Allah bir insanın meddahi methedicisi Allah olursa onu vasfedemez beşer artık.
Evet. İmkanı yok.
Efendim. Bakın şimdi size efendim biliyorsunuz da sohbet olsun diye söylüyoruz.
Allah tabii Allah razı olsun.
Eyvallah, eyvallah.
Alemi ervahta peygamberan önde. Başta bizim peygamber zişanımız, ulul azim peygamberan, arkasında nebiler, rasuller, efendim. Hazreti Gavs-ı Azam birinci sınıfta başta, başta efendim. Efendim geldi melek Hazreti Gavs'ı ikinci sıraya getirdi. Gene çıktı öne. Getirdi, gene çıktı öne. Bir türlü tut, durduramadılar. Efendim gel gittiler Peygamberi Zişan'a. Ya Resulallah, Sülbü Paki Risalet Penahinden gelecek Hazreti Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Enbiya sırasında duruyor dediler. Nebi Zişan geldi. Dedi ki evliya, evladım, senin makamın makamı nübüvvettir. Fakat ben Hatemen Nebi olduğum için sen ikinci sırada başta duracaksın. <laughs> Dur dedi. Öyle dedikten durdurdular. Yoksa dur, durmadı bir türlü. Tuttun da. <laughs> Ya efendim.
Ee, adam.
Hazreti.
<laughs> Vallahi.
Yahu insan söylemeye istemiyor Hazret. Bazı e, tarik-i kadiri olmayanlar var, söylemeye istemiyor. Hazreti Gavs'u sordular. Ya Gavs-ül Azam, sana intisap eden bir devrişle diğerlerine intisap eden devriş arasında ne fark vardı dediler. Benim bir devrişim diğer bin devrişten daha yüksek.
Allah Allah.
Ya benim
Diyelim efendim.
İnsan söyleme şey, utanıyor böyle, hani bazı e, kalbi bozuldu, keşke ben de Kadiri olsaydım diyecek diye <laughs> söylemiyoruz buralarda. <laughs> Peşinden. Yani.
Kendisi isterse alır.
La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billah. Yahu Hazreti Pir bu. Herkes Kabe'ye gider diyor, ziyarete Kabe, Mekke'yi, Kabe-i Muazzama gelir, beni tavaf eder gider. Öyledir. Abbas Efendi vardı burada Hazreti Meşayi Kadiri'den efendim e, Safiyettin Efendi'nin hilafet almış, hilafetini de fakire göstermişti. Efendim rahmetullahi aleyh. Şimdi Beytullah'ta izliyor. Altın olup döndü başka tarafa diyor. Anladım ki zamanın kutbu, kutbu aktabı o tarafa geçti. Beytullah'ın döndüğünü görüyor manevi cephede. Burada askeriye hastane ser tabibi Mustafa Bey vardı. Ee, ben de uzun çarşıdan geçiyorum. O da bizim çok severdi. Şapka üzerine iş yapardı. Hacı Osman Efendi, Hacı Osman Bey iyi bizattı. Buraya çok gelir giderdi. Ruh şad olsun. Bir fakiri çağırdılar içeri. Mustafa Bey dedi ki bana, size bir şey soracağım, bir derdim var benim dedi. Buyurun dedim Efendi Hazretleri. Bura askerinin sertabi, e, e, Miralay efendim. Dedi ki ben dedi Beytullah'taydım dedi. E, efendim Altınoluk'un karşısında oturuyordum dedi. Öyle oturuyorum Beytullah'a bakıyorum. E, efendim hadis-i şerifte de Beytullah'a nazar ediniz. Efendim e, tecelliyat-ı sübhaniye mazhar olsun, feyziyab olursunuz diyor Peygamber Aleyhisselam. Bir veli kamil gibi terbiye-i manevi yaparmış Beytullah efendim insan üzerinde. He, ben de bakıyorum dedi böyle dedi. Derken bir zat geldi yanıma dedi. Selam verdi, oturmuş yanına. Demiş ki nereye bakıyorsun demiş. Beytullah'a bakıyorum demiş. E bak bakalım Altınoluk'u görebileceksin demiş. Ama kendini derle topla dedi bana dedi. Efendim. Ben şimdi hiç böyle bir suale karşı kalmadım bir efendim, efendim. Ben şöyle bir topladım kendimi, Altınoluk kayboldu ortadan dedi. Ben dedim müsbet ilimleri e, okumuş adamım dedi. Zaviye kaybetmemesi lazım dedi. Efendim ne oldu demiş. Altınoluk görünmez oldu demiş. Ya maşallah maşallah dedim. Hadi Allah'a ısmarladık de, de, demiş, bırakmış gitmiş. Eyvah dedim ben Mustafa Bey'e efendim. Sen dedim tamam huzur yanına gelmiş ama Erbab-ı Arif'in efendim idrak edememişsin dedim efendim. Bir veli-i kamil senden memnun olmuş, seni terbiye-i manevisini almak için gelmiş oraya ama orada şey yapamamışsın efendim. Eyvah dedi efendim. <laughs> Hazreti Emir Sultan cennet mekan Firdevs-i Asiyan efendim Hazreti Emir-i Külal, Seyyid Emir el Külal Peygamber Zişan evladıdır. Onun evladı bu. Tarik-i Nuri Bahşiye'den kendisi. Tarik-i Halvetiye'nin Nuri Bahşiye kolunda. Şimdi Hazreti Emir Derviş, devrişine demiş ki evladım şu iki halı seccadeyi al, doğru Hacı Bayram-ı Veli'ye götür, selamımı söyle, niyaz, aşkı niyaz ederim demiş. Derviş Mehmet şeyhin şeyhi devrişine bir şey söylerse farz gibi bilmesi lazımdı onun. Efendim, ama öyle ekabir evliyalı bizim gibi kıl kuyruk değil efendim. De, şimdi Derviş Mehmet almış iki seccadeyi, o vakit böyle vesayet de yok. Bazı yürüyor, bazı kanı arabasına binecek, bilmem ne yapacak filan. Gidiyor efendim. Bir handa Derviş Mehmet'i sıkıştırıyorlar. Ya sat bir tanesini bize bu seccadenin, canım bunu ben emanet götürüyorum Ankara'ya. Efendim, satamam filan dediniz, kandırmışlar ya. Nerede bilecekler demiş ya, bir tane götürürsün. Sat, mangırı da azmış zavallının, satmış bir tanesini. Efendim, gitmiş Ankara'ya, Hacı Bayram Veli'ye girmiş, niyaz etmiş. Demiş ki şeyim Hazreti Emir el-Buhari Hazretleri'nin Zat-ı Âli Kutsiyenize selamı var. Bu seccadeyi size hediye olarak gönderdi, kabulünü niyaz ediyor demiş. E, adın ne demiş? Mehmet demiş. Derviş Mehmet bu iki tane olacak demiş. Hayır efendim bir tane demiş. Açmış pencereyi. Ya Emir el-Buhari Muhammed Şemseddin demiş. E, efendim Derviş Mehmet seccadeyi bir tane getirdi. Bir tane miydi, iki tane miydi efendim demiş. İki taneydi. Duyuyor musun şeyin sesini demiş. Duyuyorum demiş. Derviş Mehmet de duyuyor. Şeyini, efendim, şimdi derviş de gayet uyanıkmış efendim.
Bağıracağım şimdi.
Demiş ki madem bu kadar yakındınız demiş ya o pencereden alaydın ya demiş. Benim anamı aldı demiş ona göre yani. Mangırım kalmadı sattım demiş. Hacı Bayram Veli'nin çok hoşuna gitmiş. Derviş Mehmet'e iltifat buyurmuş. Efendim bakın efendim zaman mekan yok işte. Efendim ya. Hatta Hazreti Gavs-ı Geylani esna-i vaazında binlerle cemaat. Mesela buradaki yanındaki nasıl duyarsa en ilerideki de aynı duy, aynı duyarmış. Hani bugünkü e, şeyden daha
Hoparlörlerden. Hoparlörlerden.
hoparlörler, daha yakın. Yani. Yahu Allah öyle bir veli kamile bizlere evlat etti. Ne devlet vermiş Allah başımıza. Efendim Hazreti Gavs-ı Geylani yüz elli yedi sene sonra dön, dönmüş Buhara tarafına, bu taraftan efendim bir zat zuhur edecek. Efendim Muhammediyül Meşrep böyle tabir ediyor. E, tarikatı nakşedecek diyor.
Şah-ı Nakşibendi için. Şah-ı Nakşilik Hazreti Gavs koymuştur. Yoksa Nakşi'yi kendi elinden konmamıştır. Ama bunu Dervişan'ın Nakşi'ye katiyen bilmiyorlar zavallı. Efendim, e, bir tacını da hazırlamış Hazreti Gavs bizzat. Bunu gelecek sahibi buradan alacak. Şimdi Hazreti e, Şah-ı Nakşibend Emir el Külal e, Pederi Alileri efendim hilafet aldıktan sonra efendim e, kendisine inkıbas tarihi oluyor. İnkıbas ki sıkılmak. Hani imbisat açılmak, inkıbas sıkılmak. Şimdi dağlara düşüyor, ovalara düşüyor efendim. Bir gün bir yerde bir gün bir yerde otururken Hızır Aleyhisselam zuhur ediyor. Efendim hemen Şah-ı Nakşibend Hazretleri ayağa kalkıyor, selam veriyor da geliyor. Ya Bahaettin, Hazreti Gavs-ül Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ruhaniyeti alilerinden efendim şey yap, e, temenni et, yoksa helaki senin için helake gidiyorsun diyor. Ondan sonra Hızır Aleyhisselam ayrıldıktan sonra oturuyor, bir mürakabe yapıyor, Hazreti Gavs zuhur ediyor, sağ elini Hazreti Şah-ı Nakşibend'in kalbine koyuyor, İsmi Celali telkin ediyor, İn, inkibas, imbisat oluyor, açılıyor, mekamı vilayeti kendisine giydiriyor Hazreti Gavs-ül Azam. Öylelikle yoksa Şah-ı Nakşibend ismi bile okunmazdı küre-i arzda. Hazreti Gavs himmet etmeseydi. Onun üzerine efendim hani Abdülkadir Geylani var ki Ya Rabbi bi muhyeddini vel alimat temkini atfen lil behaeddini vel abdü daifül hali. Burada ey Gavs-ül Azam sen bana himmet etmesen e, Bahaettin mahvu perişan olacaktı diyor. Yalvarıyor. Pirimiz büyük elhamdülillah.